Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yayıncıları challenge karşılığında bağış atacağız. Geçen mükemmel bir video yapmıştık. Gerçekten çok beğendiniz, çok istediniz arkadaşlar. Like'larınızdan bunu belli ettiniz. Ben de bunu seri yapmaya karar verdim. Tabi bu sizin like'larınıza da bağlı. Umarım like atarsanız, böyle 50.000 like gelirse devamı mutlaka gelecek ve çok erken bir şekilde gelecek. Like atmayı unutmayın. Çekerken de çok eğleniyorum. Siz de izlerken eğleniyorsunuz. Ben çektikten sonra, YouTube'a düştükten sonra izliyorum, yine eğleniyorum. O kadar eğlenceli videolar. Lafı fazla uzatmayacağım ya. Gerçekten güzel video bu arada. Direkt videoya geçelim. Like'ını atmayı unutma. Hadi bakalım. Evet, ilk olarak bir yayıncı seçmemiz gerekiyor. Burada Brawl Stars oynayan bir arkadaşımız vardı. Ahmet Inos'la başlayabiliriz. Evet, Ahmet Inos'a selam verelim önce. Bakalım görecek mi?
Roma'yı kim yaptı?
Lan ne Roma'sı oğlum?
Kopenhag 4 yapmış.
<laughs> Oğlum ne diyor bu?
Sivas resmen.
Kopenhag. <laughs>
Laz hoş geldin. Selam, nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Ha, iyidir ya. Yayın yapıyoruz. Senden ne haber?
<laughs>
Baskın yedik şu an. <laughs>
Challenge karşılığında bağış ister misin yazıyorum.
TC Challenge nasıl bir challenge?
Umarım görür. Yine yazayım, görmüyor. Maça gir, 2 kill alır, al hediye atacağım dedim. Bakalım 2 kill alabilecek mi? Tek hesaplaşma oyna ya bence.
Ya. Neyse, umarım 2 kill alırız. Karakter fark eder mi?
Tek hesaplaşma, karakter fark etmez. Tek hesaplaşma. Alır bence. Her türlü alır. Oğlum üstlerine yürü ya. Bir şey yapamazlar vallahi bak.
Tamam, şuna gitmeyeceğim hiç.
100 kupalarda.
Lan!
Oha. Canın sağ olsun ya.
<laughs>
Alır diye tahmin etmiştim ben.
Kısa sürdü maceramız.
Aslında düşük bir challenge'tı ama.
Herkese selamlar arkadaşlar.
İyi yayınlar.
Hi YouTube.
<laughs> Evet, canın sağ olsun dedim. İyi yayınlar dedim.
Zaten iddialı değilim de yani bu da çok kötü oldu be.
Mikrofonumu atıyorum. Lan sinek.
Aa, çok teşekkürler Laz, çok sağ ol.
Ha usta. Yayındaymış lan usta. Ustaya girerim, oyunların ustası.
Kere düşük kutu attı.
Mega kutu açabilir.
Olmadı.
Bir mega kutu. Ya of, maça girdi ya. Kupa kasıyor adam ya. Oğlum Fuat sürekli kupa kasıyorsun lan.
Abi tam da videodaydım ya. Nasıl yapacağız? Bir dakika dur o zaman. Şundan sonra abi senin challenge'ı yapalım mı?
Ha, videoda mıydın sen? Okey, tamam. O zaman bekliyoruz aga, adam videodaymış, tamam. Savaş topunda bir gol atarsa ne diye? Okey, bu maç sayılmazdı dedim. Bakalım ne olacak. Okey. Gol atacak bir karakter seçmeye çalışıyor.
Savaş topunda bir gol atarsan hediye.
Küçük hesaba mı geçiyorsun?
Bir dakika dur, gel geçeceğim.
Ne? Küçük hesap dediğinin mortisi 600'müş.
Oğlum
Güzel.
çıkıyorum ben.
Sıkıntı yok.
Atabilirsek artık random giriyorum. İnşallah atarız. Bakalım, umarım atarım.
Atarsın bence. Atarsın atarsın.
Atabileceğimi düşünüyorum. Gel gel gel.
O topu atması lazım. Attı ona. Evet, atıyor şu anda. Gidiyor.
Arkadaşlar sakin olun, gol geliyor.
Gidiyor. Oo, şekil attı.
Hop Ronaldinho. RZM mi? Ne RZM'si kardeşim?
Çok güzel attı lan.
364.
Bir tane daha atar mısın acaba?
Hadi.
Bir tane daha atarsan double hediye yazdım.
Lan hareket etsene.
Okur mu bilmiyorum. Hadi bir tane daha atarsan double hediye okumuyor.
Gel gel maçı da kazanalım gel. Tamam neyse atmıyorum.
Güzel. Mortis'le güzel goller atıyor.
Bir tane daha atarsan double hediye dedi ve bir tane daha attı.
Helal. Aha sonradan okudu.
Kırmayız hocam. Kırmayız.
Sonradan okudu. Şanssızlığıma bak. Tamam, double hediye.
Bana burada dünyanın en iyi trick.
Coin sadece aga. At.
İki tane roket mi? <laughs> Abartma arkadaşlar.
Hayır, coin sadece, coin sadece.
Bir tane roket. Evet, acaba ne geliyor?
Yanına yeter ya. Coin sadece double oldu zaten.
Ve ağaç geldi. Helal. Helal olsun ustam, iyi yayınlar demiş. Eyvallah, ben de teşekkür ediyorum. O zaman bir gün ben de gelip bir challenge Ali abi ben de sana yaptırayım ya bir gün. Bu arada arkadaşlar abinin videosuna da like atabilirsiniz.
Olsun. Olsun, beklerim.
Yürü.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Sana da iyi videolar abi.
Ece.
Yüzün gülsün be.
İyi yayınlar. Abi Erdem'e bir şey, öyle bir şey vermemiz gerekiyor ki gerçek hayatla ilgili. Gerçek hayat. Bana hızlı bir şekilde gerçek hayatla ilgili Erdem'e bir şey söyleyin. Twerk değil, evlilik teklifi, hayır hayır hayır. Şınav, şınav, şınav çok mantıklı.
Benim odama bakalım.
Selam Erdem. O Ali abi hoş geldin. Pazartesi günü İstanbul'dayım abi, yok mu senin de gelmen ya?
Hoş geldiniz.
Sinek rahat bırakmıyor ki beni.
Hoş bulduk challenge karşılığı hediye ister misin?
İstemem ya diyecek.
Abi ben isterim.
Tamam. Vereyim o zaman.
Hayır deme, biliyorsun en sevdiğim şeyler. <laughs> Sen benim çiçeğim olduğun için bana bir tane çiçek, buket çiçeği.
Evet. Hangisi lan o? Bu mu?
Vah gitti la.
Bu mu?
Dolandırıldık la.
Allah!
Aha geldi.
Laz Ali ne yaptı? Ali abi ne yaptı? Ali abi ne yaptı? Oğlum TikTok'ta bunları yapıyorlar, bağış topluyorlar.
Hediye.
Challenge'ı veriyorum. Ben de sana veriyorum abi.
Hah. 20 şınav istiyorum ya.
Hadi.
Basit.
Aha.
20 şınav çekebilirsen hediye.
20 şınav çekebilirsin hediye. Oy, o götü kim kaldıracak şimdi?
<laughs>
Ya sen rahat olsan Ali abi lütfen ya. 20 şınav mı?
20 şınav.
20 mi?
Harbiden ha.
20.
20 20 evet.
20 kolay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çekiyor lan. 8, 10. Helal olsun lan. 13, 14, 15, 16.
15.
Oha lan. İyi çekti ha. Hadi. <laughs>
O sonra bir.
Orayı montajla hallederim ben ya. Düşmemiş gibi yaparım yani. Helal olsun ya.
Harbi ha, ben senden bu kadar beklemiyordum ya.
Moskü'ye atıyorum ya.
Oğlum 40'a kadar çekerim bu arada zorlasam. Allahu Ekber.
Oy maşallah.
Allah be.
Hayırlı olsun kardeşi, helal olsun kardeşimi yayına diliyorum demiş.
<laughs>
Bir tane bize taş mahal atmış.
Taç Mahal.
Abi teşekkür ederim. Ya bir dahakine şey falan de hani tekerle kaç tane çekersin?
Çok teşekkürler.
Sağ elim iyidir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Eyvallah eyvallah kardeşim. İnşallah like atıp abone olurlar.
Aynen.
Hayır hayır hayır, hemen girme.
Ya benim Laz Ali geldi.
Lütfen maça girme. Lütfen maça girme.
Geldik abi.
Onurcan lütfen maça girme.
Hoş geldiniz. Abi tam oyuna girdim ama. <laughs> Sen geldin.
Ya ben girme dedim ya.
Teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Ama oyuna girdiydim ben.
Hoş bulduk selam.
Dur bir öleyim geleyim hemen.
Ya.
Zaten hemen öldürüyorlar beni. Oğlum ben niye heyecanlandım lan? Neyse öldür beni hadi.
Bence ölsen güzel olur. Ha öldü, güzel.
Evet çıktım.
Güzel güzel.
Basmaya geldik, pek bir düzgün bir cümle olmadı sanki.
Yo, biz basmaya gelmiştik. Ha.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şaka yapıyorum bu arada. Hoş bulduk dedim. Challenge karşılığında hediye ister misin falan filan dedim.
Aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çalış karşılığında hediye ister misin? Kötü bir şey değilse olabilir.
Oyun içi challenge dedim ya.
Kısalım.
Kötü bir şey değil.
Ha, oyun içiyse okeyiz, tamam.
Evet, 1 mega kutu aç. 5 yazarsa hediye diyorum.
Aleykümselam Kanun. Hoş geldin.
Sabit hediye vermek için yazıyorum ben bu challenge'ı. Ama bazen 6 yazabiliyor. Çok enteresan.
Bir mega kutu açıyorum. 5 yazarsa hediye.
Evet.
Peki.
Evet, gayet basit.
5 yazar. Bende şans yok ki. Bundan açsam olur mu?
Sıkıntı yok. Olur olur, hiç sıkıntı değil.
1500 parçacığa. 5 yazar zaten ama benim şansım var ya bak. Normalde her açtığımda 5 yazar. Şimdi benim şansıma 7 yazar abi.
<laughs> Yok, 5 yazacak.
İzle ve gör. Bak şimdi Bismillah diyorum, başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben gözlerimi kapatıyorum abi. <laughs> 6 yazarsa ağlarım. Kaç yazdı?
5 yazdı.
Yaz abi chat'i.
5 yazdı. Hediyeyi veriyoruz.
Görmüyorum.
Evet evet.
Kaç yazdı?
Bakmadan nasıl görüyorsun?
Aa, 5 yazdı. Hadi bakayım.
Bence şey atalım.
5 yazdı.
Büyük tava atalım.
<laughs> Evet, güzel oldu, güzel oldu.
Aynen, büyük tava mantıklı.
Aslında buna bir sevinsem mi üzülsem mi anlamadım.
Hayırlı olsun.
Şu an ben 5 yazmasına üzüldüm bir tık.
Gönderdim abi.
Laz söyle de hayırlı olsun kardeşim, iyi yayınlar. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Yine beklerim bu arada.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Selam kardeşim.
Pezevenk olmaman lazım. Yoksa ben niye vermeyeyim?
Ne oluyor lan? Ne diyor bu arkadaş?
Ananı da. Lan. Bir dakika bir dakika aga. Bir dakika bir dakika. Bir dakika aga. Oha lan. Ali abi hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk.
Berat El Koçbuluk challenge karşına. Tabii ki isterim Ali abi, söyle söyle. Söyle.
Tamam, söylüyorum.
Anam ben çıkıyorum. Söyle, istediğini söyle.
Hesabını silersen hediye. Bak şimdi.
Anne yüksek kupa olmasın hadi.
Bu arkadaş yapmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Yapacak bence.
Söyle buyur.
Bak izle.
Hemen.
Hesabını silersen hediye dedim. Bak uyanıklık yapacak. Bak şimdi.
Bekle, ilk önce ben alayım. Harbi mi? Hesabımız. <laughs> Şimdi Ali abi nasıl bir hediye olduğuna bağlı.
<laughs> Büyük bir hediye.
Yüksek bir şey mi yani? Chat bu arada bir daha çanta atıyorum size.
Büyük bir hediye ya.
Şimdi boynumu sileceğim yoksa hesabı mı sileceğim?
Hesabı.
Hesabı. Tamam ben hesabı silerim. Bir dakika cime gözükmesin diye kapatıyorum ekranı. Tamam Ali abi bak hesap burada.
Ha. Hesap burada. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Tamam arkadaşlar gözünüzün önünde bak hiçbir hile yok.
Evet.
Anda şey gerçek. Siliyorum hesabı bak. <laughs> İnanıyorsun değil mi bak yani?
İki tane hesabı var sadece.
Siliyorum.
Sil.
Koskoca 38.400 kupa, 39.000 kupayım ben.
Sil.
Sildim chat. Ama şimdi Gmail falan gözükmez değil mi? Anladın mı?
Hesabını sildirttim lan adamın.
Tamam bak bu da yan hesabım benim.
Vay be. Sildi. Uyanık çocuk bu arada.
Sildim sildim bak gördün gözünün önünde sildim.
Helal olsun.
Ali abi görüyor musun?
Evet gördüm, helal olsun.
Bu da yan hesabıma geçiyorum şimdi.
Helal olsun brom.
Ne? Ha yan hesap bu. Helal olsun lan.
Kiraz çiçeği atalım, mantıklı.
Sağ sağ. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun brom. Attım, geliyor mu?
O ne?
Topuklu de...
Öf! Vallahi ya, o kaç koyun lan? Allah razı olsun Ali abi, vallahi Allah razı olsun. Allah ne muradı var. Kaç attı o? Bak kaç koyun lan? 800 koyun be. Daha ne istim oğlum? Çok teşekkür ederim Ali abi. Vallahi Allah razı olsun. Vallahi gerçek değil mi lan?
<laughs>
799 yazıyor ama neyse 800. Vallahi Allah razı olsun.
Gerçek değil mi? Lan lan.
Varsa tabii.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada YBJ'ye aynı videoda YBJ var. YBJ'nin challenge'ı var. Daha başka bir sürü yayıncı var. Onları da izleyebilirsiniz. Burada Ash vs bütün karakterler var. Bunu da izleyebilirsiniz. Bu da çok güzel bir videoydu. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.